Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl E A F C yirmi dört kol sorunu çözülür onu anlatacağım. Öncelikle oyunu Epic'ten aldığımız için böyle sorunlar meydana gelebiliyor. O yılbaşı indirimden aldığımız için. Ee, Steam'e ilk önce giriyorsunuz. Şu sol alt köşede oyun ekle kısmında Steam dışı oyun ekleye basıyorsunuz. Ve buradan göz at deyip, e, Electronic Arts'ı bulmanız lazım. Heh, Electronic Arts, sonra E A Desktop. Bunu eklemeniz lazım. Ben zaten ekledim. Bunu ekledikten sonra özelliklere gidip Kontrol C'ye basacaksınız ve buradan Steam girdisini etkinleştir yapacaksınız. Sonra bunu bir deneyin. Olmazsa da şuradan ayarlara girip Kontrol C'den şu ikisini ya da şu üçünü aç, açın. Bu üçünü açmanız lazım. Bir daha olmazsa da geniş ekran moduna geçin. Şimdi geçiyor. Şimdi geçti. Şu E A Discord. Bunu özellikler deyin. Yok, özellikler değil, pardon. Buna girin. Şuradaki kol işaretine basın. Sonra buradan oyun kumandasından şunu seçin arkadaşlar. Böylelikle sorununuz çözülecektir. Ve iyi.